Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Kaçırdım. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizin için bir yılbaşı vlogu çekiyorum. Hem cuma günü hem de cumartesi günü vloglayacağım. Cuma günü neden vlogluyorum? Çünkü bugün de okulda parti var. Yani tam partim de ne bilmiyorum ama işte okulda eğleniyoruz. Sınıfları süsledik. Zaten yarışma vardı. En güzel süsleyen sınıf ya bowling'e ya da sinemaya gidecekti. Hatta dün çektiğim görüntüler eğer görmek isterseniz şu an ekliyorum. Belki fikir almak istersiniz ya da merak ediyorsunuzdur. Şu an görüyor olmanız lazım. Bir saniye koyuyorum, hemen koydum, tamam. Evet, süsleme bu şekildeydi. Şimdi bugünden biraz parça koymaya çalışacağım. Çıkışta arkadaşlarımla Akasya'ya gidebiliriz. Oradan çekebilirsem bir şeyler çekeceğim. Ya çekebilsem de çekerim de güzel olmazsa koymam. Bayağı bir geç kaldım. Bayağı. Selam. Şu an kızlar tuvaletinde makyaj yapıyorum. Biraz tiki hissediyorum ama sabah erken kalkamadım. Normal kalktığım saatte kalktım ve makyaj yapmaya vaktim olmadı ama bugün parti var. Huhu. Şimdi Yağmur'un hediyesini açacağız. Hazır mısınız? İki tane çikolata. Acaba kimin en sevdiği şey?
Bunu kim aldı?
Ben.
Çok güzel.
Gerçekten güzel mi? Ya bir de Yağmur'un bana aldığına bakın. Ve Cry Baby albümü. Teşekkür ederim. Ayça'nın ne aldığını da şöyle çok kısa göstereyim. Ondan sonra Yves Rocher'dan böyle bir parfüm ve denedim. Gerçekten çok güzel kokuyor. We made this with our math teacher and our present. Şimdi bir tane kutu yaptık. Herkes onunla ilgili sınıftaki, ya bakmayın öyle, <laughs> sınıftaki kişilerle ilgili bir şeyler yazıyor. Ama anonim olarak. Ondan sonra açıp okuyoruz. Bayağı benim hoşuma gitti. Şimdi ben de yazacağım. Bakalım. Yapma. Yapma. Sedat'ı hatırlıyor musunuz? Korku filmi. Koca yürekli Sedat'ın hediyesi. Şöyle hani hem kumbara olarak kullanılabilecek hem de gizli şeylerinizi saklayabileceğiniz bir şey almış. Ya valla şunu fark ettim. Tüm yakın arkadaşlarım beni çok iyi tanıyorlarmış. Hepsi de gerçekten çok hoşuma giden şeyler aldılar. Evet arkadaşlar, şu an Akasya'dayım. Tek başımayım. Arkadaşlarımı bekliyorum. Ben biraz erken geldim. Bu arada arkadaşlar video boyunca belki dikkatinizi çekmiştir, belki çekmemiştir ama burnumun tam şurasında bir tane nokta var. Orası jiletle kesildi. Onun hikayesini sonra anlatayım çünkü benimle dalga geçersiniz. Şimdi arkadaşlar çok acıkmıştım, dayanamadım. Ben yemek aldım arkadaşlarım gelmeden ama onlarla da yerim, sorun yok, her türlü yemek yiyebilirim. O sırada da Ceren'in bana bu yaptığı şeyi okuyacağım. Bakalım. Şimdilik görüşürüz.
Oldu mu?
Evet oldu, şu an çekiliyorsun.
Şu an oturuyoruz. Ne diyebilirim bilmiyorum ki. Neden mı?
Kanka iyi bak bu da Buket. Çok heyecanlı bir şey konuşuyor. Belki bilmiyorsunuz ama şu an bu kızın kanalındasınız.
Basıyorum. Çekme sakın. Geri dönüşü asla yok.
Şu anda
Aa gözlerim. Kanka bir şey mi?
Sallayacağım mı kardeşim?
Benim.
Sallıyor musun
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Buket abla slime videosu çek.
Bak dur. Yapamam.
Dur Salih Reis, Salih Reis izliyor mu?
Salih Reis. Salih Reis. Bu videoyu izliyorsan sen de slime videosu çekmek istiyorum. Ben de dökeceğim.
Ben dur gel.
Şimdi bir şey deneyecekler. Ne olduğunu bilmiyorum. Koklayabilir miyim?
Coconut juice. <laughs>
Kokusuz. Üzerinde Japonca şeyler yazdığını iddia ediyorlar.
Hadi bismillah. Bekle. 3 değil tamam mı? 1. İçmeyen top.
Ama dikin. Bir yudum değil.
İçmeyen top.
Bildiğiniz dikin.
Fondip fondip.
2, 3.
Tamam abartmayın.
İğrenç lan, çok tatlı abi.
Sonradan kötü bir şey geliyor.
<laughs>
Hiç sevmedim abi, bu ne?
Tutacağım şunu tut.
Onları kısma, parasını vermek zorunda kalırız.
Evet, evet, Yiğit, Yiğit.
Haydi gönlüm sen. Şimdi ikimizin makyajları falan da bitti. Dışarı çıkacağız ama çıkmadan önce C'nin ikinci hediyesini açacağım. Önce ablamın aldıklarını göstereyim. Bizdeyken Konuşuruz'un albümü. Ben bunu çok almak istiyordum. Bir ara gerçekten çok dinliyordum ama bu aralar biraz da İngilizce şarkılara yöneldim. Ama bunun sebebi ya İngilizlerin şarkısı daha güzel falan değil. Çünkü biraz daha geliştirmeye çalışıyorum dilimi. O yüzden yabancı şarkılar dinliyorum ama bunu kesinlikle çok dinleyeceğim. Böyle bir tane defter almış. Ben bunun küçük boyunu bu çekiliş kutularına eklemiştim. Çünkü çok beğenerek almıştım. Ablam da ne kadar beğendiğimi görmüş olacak ki bana büyük boyundan böyle bir tane almış. Ne kadar hızlı konuştum ya. Memories of 2016. Bunu nasıl yazdığımı çok merak ediyorum.
Kendi ellerimle yaz.
Gerçekten mi?
Hayır be, cetvel var öyle.
<laughs> Ve her şey arkadaşlar, her şey.
<laughs> Ama
Nasıl sen uğraştın bunlara? Eyeliner için bu kadar uğraşmasaydım kesin ağlardım ama vallahi gel sarılacağım. <laughs> Allah.
<laughs> Becerebiliyor muyum şu an bilmiyorum.
Hiç fikrim yok.
<laughs>
Öyle o zaman şimdi dışarı çıkalım. Ben tabii ki ayrı kaldığım zaman da inceleyeceğim. Sizin önünüzde 10 saat çok kötü çekiyorsun bence şu an.
Evet.
Evet, biz şu an tamamen hazırız. O Ses Türkiye'yi <laughs> izliyoruz. Çok güzel kokuyor. Bunu da arkadaşım yılbaşı çekilişinde aldı. Dehşet <laughs> ağzıma kaçtı. Sıktıktan direkt sonra konuşmamak lazım.
Asabiyim ben. Ben daha güzel şarkıları söylüyorum.
Hadi dinliyoruz.
Var asabiyim var.
Vay!
Bir tek dileğim var. Şaka maka oturduk O Ses Türkiye izliyoruz. Yani biz niye buluştuk ki?
Değil mi?
Çok ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Aramızda bu sohbet geçtikten sonra ne yazık ki aramız bozuldu ve ben de eve gittim. Yani uyuyarak yılbaşına girdim. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. Ama video burada bitiyor çünkü bundan sonra dışarı çıktık. Çok az dururuz diye düşünmüştük. Kamerayı almadım o yüzden, zaten yağmur yağıyordu. Alsam da muhtemelen bozulur korkusundan çekim yapamazdım. Ve hani yılbaşına da dışarıda girdik. Hep çekemedim. Çeksem de muhtemelen çok güzel olmazdı. Hani bizim için tabii ki güzel bir anda ama hani çok da farklı bir şekilde girmediğimiz için muhtemelen eğlenmezdiniz. O yüzden böyle konuşarak bir son yapayım dedim. Ben aslında bu videoyu yüklemeyecektim gerçekten dedim. Hani Buket yılbaşı anını çekememişsin. O zaman yılbaşı vlog olması ne anlamı var diye düşündüm. Ben yüklemeyi düşünmüyordum. Sonra evde sıkılınca dedim bir montajlayayım, hani belki hoş olur diye düşündüm. Ve benim açıkçası hoşuma gitti. Görmenizi istedim. O yüzden şimdi yüklüyorum. Umarım sonunun olmaması sizi aşırı rahatsız etmez. Yani etse de haklısınız. Ama hani başlıkta zaten hani yılbaşı anının olmadığını vurgulamaya çalışacağım. Clickbait gibi olmasın diye. Bu arada akşam 2'de yattım. Öğlen 2'de kalktım. O yüzden tipim falan böyle, gerçi tipim normalde de çok normal değil bu aralar ama yani yüzüm gözüm o yüzden şiş. Biraz da hastayım, fark etmişsinizdir. Yine de 15 tatilde çok fazla video çekmeye çalışacağım. Hani elimden gelenin en fazlasını yapmaya çalışacağım ve en iyisini yapmaya çalışacağım. Bu yüzden videoyu yüklemek istedim. Her neyse, hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.